1400 metrede Melis Fis Rüzgarı. Başkonuş Yaylası'nda unutulmaz gece.
Anladım seni, ettin ziyan bizi, kalır ihanesi bana bu ihanet. Ben anladım seni, yorma kendini, sattın aşkını, yok iadesi. Anladım seni, ettin ziyan bizi, kalır ihanesi bana bu ihanet. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Doğanın kalbinde, 1400 metre rakımda yer alan ve her mevsim ayrı bir güzelliğe bürünen Başkonuş Yaylası, bu kez müziğin ritmiyle yankılandı.
En derin korkum, arzum hepsi sende gizlenir, silinmez izleri.
Türkiye'nin yükselen pop müzik yıldızı Melis Fis, yaz konserleri kapsamında sahne aldı.
Seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli. Günün en güzeli sen, bize iki deli. Olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın ateşi çok. Sana bir arıza lazım bu gecelik, yüz yüze bakışalım. Hangimiz platonik?
Binlerce müziksever doğayla iç içe unutulmaz bir gece yaşadı.
Benim yaşımım
Bu etkileyici etkinliğin arkasındaki isim, Başkonuş Yaylası Yönetim Kurulu Başkanı Serhan Erdoğanyılmaz oldu.
Başkonuş Yaylası sizin liderliğinizde büyük bir dev organizasyona ev sahipliği yapıyor. Şu anda sanatçımız sahnede. Burada binlerle bir araya geldi.
Evet.
Neler söyleyeceksin? Bu işin mimarı da sizlersiniz.
Ya Kahramanmaraş Başkonuş Yaylası'nda böyle güzel bir akşam ev sahipliği yapmak gerçekten bizim için gurur verici. Muhteşem bir ambiyans var, ortam var. Burada bu civardaki bütün insanlar iş yaptı bugün. Ve özellikle yerli turistin buraya gelmesi, hep katma değerli turistin bir şeyler bırakmasından bahsediyoruz. Civar konaklamalar doldu. Bu insanlar Kahramanmaraş'ımıza değer kattı. 10-15 bin insan var bugün burada. Ben başta Başkonuş Yaylası ekibime çok teşekkür ediyorum. Ya biz bu ekiple bugün bu ambiyansı, bu ortamı sağladık. Anca her baba yiğidin harcı değil. Bunları da başardık çok şükür. O yüzden emeği geçen hem ekibime hem de bizleri burada yalnız bırakmayan tüm misafirlerimize çok teşekkür ederim.
Erdoğanyılmaz'ın vizyoner liderliği sayesinde Kahramanmaraş, doğa turizmi ve kültürel etkinliklerde adını giderek daha fazla duyuruyor. Çevreye duyarlı yaklaşımı ve sanata verdiği destek, Başkonuş'u yalnızca bir doğal güzellik değil, aynı zamanda kültür ve sanatın merkezi haline getiriyor.
Çok güzel bir etkinlik yani buranın doğası, manzarası. Biz de buraya kardeşlerimizle bir geldik Melis'in konserine. Yani çok güzel bir yer.
Biz daha çok çocukları bekliyoruz. Tabii güzel, her şey güzel. Dört dörtlük yapmışlar.
İlgi de güzel.
Konsere geldik. Melis Fis çok ünlü bir birisi. <clears throat> Çok seviyoruz, takip ediyoruz. Bence çok güzel bir aktivite yani millet için zaten çok seveni var, takip edileni var. Çok bayağı ünlü birisine getirmişler. Yani çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz onlara.
Hava çok güzel Başkonuş'ta. Melis Fis'i bekliyoruz heyecanla. Başkonuş'un böyle bir etkinlik yapması çok güzel. Hem doğa hem sanatçıyı bir arada buluşturuyor. Hem yayla havasını alıyoruz hem şarkımızı dinliyoruz. Çok güzel bir etkinlik bence.
Melis'i çok seviyoruz. Buradan Melis ablaya selamlar olsun. Melis'e canımı bile veririm.
Hikaye sonu hep hüsran, hep hüsran. Bakışlarım yabancı.